Evde huzur prensipleri. Evinizi bir savaş meydanına çevirmeyin. Küçük sorunları büyütüp büyük tartışmalara ve kavgalara zemin hazırlamayın. Şu koca dünyada küçük bir evin içine hapsolmuş iki küskün olarak hayatınızı birbirinize zehir etmeyin. Ömrünüzü basit meseleler için didişerek geçirmeyin, tartışmayın, didişmeyin, teslim olun, kurtulun. Evde İslam'ı dert edinin ki dışarıda derdiniz kalmasın. Büyük davalarla dertlenin ki küçük meselelere ayıracak vaktiniz kalmasın. En büyük davanız ise İslam olsun. Unutmayın, kim İslam'ın derdiyle dertlenmezse Allah onun bütün derdini dünya yapar. Sakın aklınızdan çıkarmayın, herkesin sırtında bir dert küfesi vardır. Siz küfenizi İslam'ın ve ümmetin derdiyle doldurun ki dünyalık dertlere, geçimsizliğe, kaynana, kayınbaba savaşlarına yer kalmasın. Evde huzuru İslam ile arayın. Evinizdeki kavgalara İslam ile son verin. Evinizden huzuru kaçırmayın. Geniş bir eviniz olabilir. Yeni mobilyalarınız, perdeleriniz olabilir. Son model beyaz eşyalarınız olabilir. Ama evinizde huzur yoksa bir harabede yaşar gibi mutsuz olursunuz. Huzur İslam'dadır. İslam ise yaşanıldığı zaman huzura dönüşür. Evde bereketi İslam ile yayalım. Küskünlük ve tartışma evlerinizdeki bereketsizliğin en büyük kaynağıdır. Evinizden bereketi kaçırmayın. Bereket barıştadır. Bereket yumuşak huylulukta ve güzel ahlaktadır. Bereket özür dilemekte ve yeniden başlamadadır. Bereket büyüklere hürmettedir. Bereket rızkınıza kanaattedir. Bereket günahlardan uzak durmadadır. Bereket misafire ikramdadır. Bereket helal kazançta ve helal lokmadadır. Evde barışı İslam ile sağlayın.
Birbirinize nefis yapmayın, kin gütmeyin, intikam almayın. İlle de benim dediğim olsun diye tutturmayın. İlle de benim sözüm geçsin diye ısrar etmeyin. Evinizde İslam'ın sözü geçtikten sonra eşinizin dediği olsa ne olur, sizin dediğiniz olsa ne olur? Evinizde İslam'ın sözü geçmedikten sonra kimin sözünün geçtiğinin ne önemi vardır? Evde tüm kırmızı çizgileri İslam belirlesin. Birbirinize karşı tek bir kırmızı çizginiz, tek bir sınırınız, tek bir prensibiniz olsun. O da İslam olsun. İslam'ın dışında kendi kendinize uydurduğunuz kırmızı çizgilerle, saçma sapan prensiplerle, gereksiz ve yersiz sınırlarla, anlamsız kurallar ve takıntılarla hayatı birbirinize de kendinize de zindan etmeyin. Evde tek hakem İslam olsun. Eşinizle anlaşmazlıklarınızda İslam'a aykırı olmamak şartıyla geri atmak, geri geri adım atmaktan ve yenilmekten çekinmeyin. İslam'a aykırı olmamak şartıyla eşinizin dediğinin olmasına müsaade etmekten korkmayın. Tartışmada haklı bile olsanız eğer İslam'a aykırı değilse sen haklısın deyip eşinizi mutlu edin. Eğer eşinizi seviyorsanız göreceksiniz ki haksız da çıksanız onun mutlu olmasından siz de mutlu olacaksınız. Evde kimin haklı olduğunu İslam seçsin. Unutmayın, kendi eşinizi ezerek, onu haksız çıkararak, onu rezil ederek elde ettiğiniz her haklılık ve zafer size huzursuzluk, kavga, intikam ve büyük bir yenilgi olarak geri dönecektir. İslami çizgiler içerisinde eşinizi haklı çıkararak mutlu etmeniz, sizin haklı çıkararak nefsinizi tatmin etmenizden daha karlı ve daha Müslümancadır. Evde İslam'ın hürmetli kıldıklarına hürmet edin. Aranızdaki sevgi ve muhabbet artsın istiyorsanız ilk önce birbirinizin anne babasına hürmet edin. Kaynana ve kayınbabalarınızla sürdürdüğünüz küskünlük, kırgınlık ve anlaşmazlıklar kendi hayatınızı bir ömür boyu çekilmez kılmak için yeterlidir. Bu sorunu devam ettirdiğiniz müddetçe koca bir ömür huzursuz geçirmeniz için başka da bir soruna ihtiyacınız kalmayacaktır. İslam'ın hürmetli kıldıklarına hürmetsizlik etmeyin.
Evdeki tüm savaşlara İslam ile son verin. Unutmayın, hayattaki kazanılması imkansız olan savaşların başında kaynana, kayınbaba savaşları gelir. Kazanamayacağınız bir savaşa girişmeyin. İslam'ın emirlerine teslim olun, kurtulun. Çünkü teslim olmak büyüklere hürmet etmektir. O da Allah'ın emridir. Çünkü Allah anne babalarınıza öf bile demeyin diye emrediyor. Bu savaşta teslim olmazsanız hayatınızın diğer cephelerinde de yenilmeye mahkum olursunuz. Çünkü Allah büyüklerine hürmet etmeyenlerin üzerinden yardımını da bereketini de kaldırır. Evde barışın ki dışarıda savaşabilirsiniz. Evde teslim olun ki dışarıda teslim alabilirsiniz. İslam'ın sınırlarını ihlal etmekten sonra, ihlal etmedikten sonra evdeki her teslimiyet dışarıda büyük bir zafer demektir.